Merhabalar. Ben YouTube'da yeniyim. Öncelikle kendimi tanıtım yapmak isterim. Adım Dora. Yaşım 13. Umarım iyi anlaşırız. En sevdiğim renk pembe. Yani bu kadar diye düşünüyorum. En sevdiğim <laughs> meyve kiraz. Arkadaşlar, öncelikle bir de şunu söyleyeyim. Lütfen linçlemeyin. Çok mutluyum açıkçası. Ülkelerde herkes biliyorsunuz insanlarla dalga geçiyor. Benle de dalga geçilmişti. O yüzden lütfen dalga geçmeyin. Abone olmayı unutmayın. Her gün yeni seriler gelecek. Yeni yeni videolar, yeni yeni aktiviteler. Ve görüşürüz.